Evet gençler, yeni bir hoş geldiniz. Bu sefer Assassin's Creed Odyssey'e devam edeceğiz. Ee, bu F P S sıkıntısını diğer videoda hiç çekmeyeceksiniz gençler. Artık sıkacak dışı, sıkacağım dışı sağlam ayarlar yapacağım. Evet. En son Marcus'u bulmamız gerekiyormuş. Bu video da kısa olacak bu arada. otuz dakika civarı olacak. Çok özür dilerim bundan dolayı çünkü amacım dediğim gibi bir saat civarıydı. Cidden, ama diğer bölümlerim yaklaşık bir saat olacağını söz veririm. Bu bölümde bir istisna olsun. Diğer bölümler bir saat civarı olacak. Çünkü zamanım neredeyse yetişmiyor. Bugün kardeşime video çekmek zorunda kaldım. İşte tuhaf şartlar oldu. Evet. Evet, ne yapıyorduk? Marcus buluyorduk. Kefalonya Dağı'nın Kefalonya Kafaloni Kefalonya'da bir üzüm bağı almış. Aynos Dağı'nın güney tarafında diyor. Nereden gideceğiz? Abi ben yok, bana göre değil bu. Gerçekten bana göre değil. Ee, nereden şey yapıyoruz buradan? Ee, kontroller değil, ses, gösterge. Bu değil ya. Oynanış mı? Ha, bunu bir destekli yapalım. Yoksa bana olmayacak. Bana olmayacak bu yoksa. Aynen. Ne diyor abi? Güney tarafında diyor. Abi direkt güney tarafındaymış. Direkt güney demiş abi. Dağ neresi olduğunu çıkartamadım ki ben şey yapayım. Lanet insanlar. Bu muydu daha şimdi? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Bak. Lan. Lan kim? Lan kim vuruyor? Namussuz herif. Lan tırmanma lan. Nasıl tırmandım ben? Shift mi? Gel lan buraya. Böyle ananı satayım, çok iyi yaptık be. Ha, demek ki yolda böyle sürpriz arkadaşlarla tanışıyoruz.
Guess this is the vineyard.
Bunu bilmiyordum.
Straight ahead.
Bilseydim daha dikkatli davranırdım. Marcos'un bağı. Uzun bağ mı almış oğlum burada? Uzun bağ nerede? Hedefine yakınsın, Ikaros'u çağırmak için V diyor. Ikaros kim? Ikaros. Ha, kuş. Tamam. Sabitlemek için şuna bas diyor. Çok güzel abi. Hedef neresiydi? Ha, hedef orası.
There you are. Let's see what you've gotten yourself into this time, Markos.
Marcos'u mu? Bakalım abi. Aşağı nasıl iniyoruz biz? Abi aşağı inme yok mu? Sabit mod işaret koy destek. İşaret koy. Şimdi nasıl bırakacağız biz şimdi? Ee, nasıl ben bunu bırakıyorum şimdi? V. Evet. Aldığımız gibi bırakıyoruz. Güzel. Kefalonya Adaları. Kayıp Rüyalar Diyarı. Orada efendimiz. Orada ha? Alırız bir dal şimdi. Bu arada seçimlerimize dikkat etmemiz gerektiğini diğer bölümde öğrenmiştik. Zıpla abi. Tır tırman tırman. Doğru. Bu tuşlar farklıydı. Tırman abi tırman. Hadi bakalım. Ne diyeceğiz?
Boss, I, telling you, you, you can't do that.
Patron sana söyleyip duruyorum. Bunu yapamazsın.
Why? It's my farm. I can plant what I want.
The grapes will die here. All of them.
You have to forget what you know about the past, my friend. Together we will revolutionize winemaking.
Çok iyi konuşuyor lan bu.
Believe me, you will look back on this day and... Alexios, thank the gods! Phoebe found you in time.
About grapes.
I can still hear you. I was worried sick. The Cyclops sent his scum to find you. I think they mean you harm.
I wish you would have told me that before they hit me. But that's besides the point. You bought a vineyard, Markos? A vineyard!
Why not? I like wine, you like wine, everybody likes wine. Everybody buys wine. Why not from me?
Sen şarap yapmayı bilmiyorsun. Başarısız olacaksın diyeyim. Üzmeyelim adamı.
Please, Markos. You'll fuck this up like you fuck up everything else. You can't pay me back in grapes.
You know me better than to think I don't have a plan. Markos always has a plan.
All right. Then do you have the money you owe me?
Do I have the money I owe you? Of course, of course. Well, no, not at the moment.
Then get it.
Instantly, my friend, instantly. But uh, maybe you should do that. There is a merchant in Sami. I'm not very good at these things, as you know.
You want me to collect my own debt?
It's just waiting for you in Sami, my friend.
Who's the merchant?
Duris, you know Duris. He's very nice.
İyiymiş. Duris'e boş vermekten vazgeç. Duris'e fa- karşı fazla naziksin mi diyeyim? Fazla naziksin diyeyim.
Duris? Again? Why do you keep lending him money?
He's a loyal friend. I don't want his family to starve.
Ha.
You're a good friend, but you're bad with money.
Duris nerede? Bunu nasıl halletmeliyim? Duris nerede diyelim. Paramı istiyorum, çok kaba olur. Paramı ver lan! Diye Duris nerede diyelim.
Where can I find Duris?
In a shop in Sami overlooking the docks.
Paramız bozulmasın.
You know this, Alexios.
Will he be there?
You mistake me for the Pythia. I couldn't possibly know.
Bunu nasıl halletmeliyim diyelim bir de.
How do you want to handle this one?
Not like you handled that olive oil business. That was, uh, that was too much.
I got the money.
And now we'll never get any more from him. If you kill them all, nobody benefits. Threatening them and maybe more. Breaking things, certainly. Steal the money if you have to. But don't rob me of my customers. Unless you can't avoid it. These things happen.
Tamam. Artık son seçeneğe gideceğiz.
Better have my money, Marcos. I'd hate to have to sell our vineyard.
Of course he will. Oh, after there's another matter I want to discuss with you. After.
Fine, but I'm taking a horse. It's too hot and too long a walk to go on foot.
Aa, ata bineceğiz ha.
What? Think of it as interest, Marcos. Everybody benefits.
Of course, my friend. You shall have your pick.
Oğlum atı alacağız be. Va atta gezmeyi çok istiyorum. Ee, şey trailer'da görmüştüm atı. Hangisi alalım bir el atlardan?
Hmm, Bence şu.
Sağdaki mi?
Evet.
Beyaz ata bakalım. Sağdaki atı soralım.
I like the look of the one on the right.
Ah, the Macedonia.
Makedonyalı. Bunlar savaş için yetiştirilir.
These are bred for battle.
Gerçek bir savaşçının atıymış.
A true warrior's horse.
Hepsini soracağım ya, belki şey olur.
Tell me about this one.
The Skyros.
Balın sağlamından anlıyorsun dostum.
You have an eye for sturdy stock, my friend.
O at daha geçitlerin keçi gibi tutunabilir.
That horse can cling to mountain passes like a goat.
Ha, hepsinin özellikleri farklı bunların. Anladım, düşündüğüm gibi aynı. Ortadakini soralım.
The one in the middle. Tell me about it.
Ah, you have picked a beauty, my friend. That horse is from Thessalonica, bred for endurance.
Aa, cesareti için yetiştirilmiştir diyor. Cesur diyor. Gençler, savaş mı cesaret mi, dağları keçi gibi tırmanıyormuş öteki de. Bak soldaki iş yapabilir. Sağdaki savaşta iyiymiş. Ortadaki cesurmuş. Oğlum cesur at hepsini yapar lan. Harbi diyorum. Cesur at hepsini yapar. Her işten iş yapabilir bu cesur at. Hem savaşır hem tırmanmak için kaçmaz, tırmanmaya çalışır. Cesurdur bu oğlum bu. Ben ortadaki diyeceğim.
I've made my choice.
Which one will it be?
Ortadaki. Ortadaki at olsun.
I'll take the one in the middle.
Ah, uh, uh, fine choice.
Cesaret için.
But this particular Particular breed has a few quirks that you might not be aware of.
Ne?
I wouldn't want you to take an unworthy horse.
Tuhaf davranışları varmış lan. Alacağım lan. Bunu sevdim.
This is the one I want.
Are you sure? Because
I'm sure, Marcos.
everybody benefits, especially you. You've chosen the great Phobos. He's never let me down.
O zaman niye trip yaptın lan?
Phobos.
Phobos.
Remember, meet me at the temple in Sami when you have uh, your money from Duris. Ah, Efterpi.
Duris.
There's plenty of wine left to buy.
Phobos atın ismi.
Don't fret.
Not now, you fool. Phoebe's been taken.
By who?
Thugs of the Cyclops. Who else? Snatched her right off the main road.
Tell me where they went.
In the direction of Itimena Beach.
The beach? Can she swim?
I'll get her.
Yes, go. But don't forget about dear Duris, Alexios.
Alexios Duris'i de getirmek lazım. Atamayacağız da başım ağrıdı be. Abi açılayım. Ah. Atım da güzel değil mi Beril?
Evet.
Bu at cesurmuş, o yüzden aldım. Oğlum ata biniyoruz be. İşte bu kadar. Konum hedeflerini göster alt.
Let's go.
Enigmatica Ostra'yı bul.
Hold up.
Ostraka'yı. Nerede, nereye gidiyoruz şimdi hocam? Oraya gidiyoruz. Pardon. Fazla <laughs> sert girmiş olabiliriz. Hadi bakalım. Atımıza bindik, gidiyoruz. Sakin oğlum, sakin. Oğlum çok iyi la bu. Drogarati mağarası.
Whoa!
Ana görevlere gideceğim ben ya. Ara görev yapmayacağım şimdilik. Ama ileriki zamanlarda yapmamız gerekiyormuş level kasmak için. Bunu biliyorum. Oğlum çok iyi bir şey bu ya. At sürmek.
Off we go. There they are. I'll sneak up on the Malakes.
Gizlice sokulmamız lazım herhalde. Kuş gelsin abi, bir şey var mı bakalım. Bakalım. Aha, buraya da başka bir bokluk var mı? Bokluk var mı bakalım. Birkaç adam var burada bak. Onlarla belki saldırmamız gerekir. İşaret de koyalım be. Bu arada ışığım gitti, bir dakika. Işık geri gel. Işık önemli. Kardeşim bak. Şimdi hadi bakalım.
Evet.
Let me go!
Bırakın da gideyim. Kapa çeneni yoksa ipleri daha sıkı bağlarım.
Or I'll tighten those knots.
She'll make good ransom drachmae for the Cyclops.
Çünkü için iyi bir fidye parası eder bu.
No one's gonna buy me from you. They're all poor.
Keep quiet, Phoebe.
Ata diyoruz onu. Saptanma. Neymiş bu, düşmanlar seni bir yasak bölgede görürlerse araştırılacaklardır. Daha az görünür olmak ve onların içinde gizlenmek için çömel. C diyor. C çömel.
This tall grass will keep me hidden.
Bu uzun çimenlik beni gizleyecektir. A. Şüphelenmeyen düşmanları F tuşuna basarak öldür. Fakat suikastçı hasarını düşmanı öldürmeye yetmezse gizli saldırı yapar ve çatışmaya girersin. Öldür.
Can't let the rest of those malakes get away.
Çok iyi lan bu. Taşı da var. Taşıyayım mı lan anasını satayım? Nereye taşıyacağım? Burası iyi. Çimenin içinde gözükmez. Islık çalmak için X.
Hmm, that wasn't that bad.
Gel lan buraya. Armut. Oğlum nasıl duymuyorlar bu sesleri anasını satayım ya. Neydi? F miydi? V mi? V miydi? Neyle biz ıslık çalmıştık? V mi? V değil. Biz neyle ıslık çalmıştık lan? C miydi? X değil mi? Aynen X'le. X'le çalıyoruz ıslığı. Ha, Phobos'u çalmak için de biraz uzun tutuyoruz ıslığı.
Probably just a bird.
Ha, geliyor.
That Markos is going to be next.
Gel lan buraya armut. Alırız bir daha. Yağmala mı? Yağmala. Drahmi geldi, tamam. Çıkmayacak bu değil mi?
Someone there.
Böyle. Çok iyi be.
Time to get Phoebe out of here.
Alexios, I'm here! Untie me!
Buradayım, çöz beni. E. Gel bakayım evlat. Hiç çözmeden çözdük ama her neyse. Bu da oyunun gerçekçiliği.
Are you all right?
It wasn't so bad. Last time they put a cloth in my mouth so I'd stop biting.
Phoebe, just be careful. You're alone now since...
Since my parents died? I'm okay. I've got You, and you've got me and Marcos. We're your family, right?
Marcos da bizim aileymiş. Vay be çocuk. Çocuğun ailesiymişiz be. Çok parlıyorum şu an çünkü oyun da parlıyor. Evet şu an çok parlıyorum. Nur indi gözüme gençler. Nur indi gözüme şu an. Yok belki de bitsin de e, nur inecek. Başım gerçekten ağrıyor bu arada ya. Şu tarafları çok ağrıyor. Duruş pozisyonundan dolayı. Böyle dursam da iyi olmayacak herhalde. Böyle.
You have to be stronger than that.
Daha güçlü olman gerekiyor evlat. Pes etme, bırak alsın. Bacağı vurdu bir tane. Hop acıdı. Hakladık.
Again, up.
Yes, Pater.
Yes Fatih.
Spartan rises as they have fallen.
Bir Spartalı düştüğü anda yükselir. Evet.
Ready your stance.
As asanı hazırla. Hazırlayacağız. Ara sahneleri iyi olmuş bence şu anlık.
Widen your stance. A soldier grounds themselves. Hmm? Good. Good.
Nikolaos. İyi güzel.
Approach me.
Saldırma.
Ah! That's enough, Nikolaos.
Bu kadar yeterli Nikolas.
The sun's going down.
Güneş batacak.
Time to eat, don't you think?
Git bakalım.
What are we eating tonight?
Tonight we are having baby Cassandra. <laughs> And what a feast she will be!
Bebek Kazandıra var.
No, not her! Take me instead, I'm tasty!
Yes, yes, you're all sweet as honey. Now, come inside. The lamb's turning black.
Here. Lay her in bed.
Kazandıra mı o şimdi? Genç Alexios. Ama bizim gençliğimiz. Yeni çaktım olayı ben.
You are my greatest pride. Remember that.
O bu Alexios'muş. Tam şey diyecektim yemin ederim.
This family to glory.
Go.
Go.
Yemin ederim az önce savaş öğretiyordu ya buna. Biz bunu oynasak ileride düşünsenize çok iyi olmaz mı diyecektim. Sonradan vazgeçmiştim. Alexios oynatıyoruz biz diye. Alexios'muş zaten. Ay anasını. Gerçekten inanılmaz çok güzel bir şey bu. Geçmişe dönmesi, flashback yaşamamız. Var çok parlamış şu an. Acayip yani. Gençler Nur'un diyoruz ya ben biliyorsunuz mükemmel. Nuri'miş yüze mükemmel. Yani bir adamım işte biliyorsunuz.
Evet, bu arada videonun da sonuna yavaştan geliyoruz galiba, bayağı bir şey yaptık.
Right.
Alright.
You worry too much.
Fazla endişeleniyorsun.
You don't worry enough.
Sadece endişelenmiyorsun.
We'll be all right if we watch out for each other. Which reminds me, the thug said you should watch your back.
What'd they say?
They said the Cyclops put a big bounty on you. Talos the Stonefist wants you dead.
Talos, the mercenary. Ah, am I ever not in trouble?
Better get him before he gets you. I hear he's really mean.
Biz daha sertiz.
I'll find my way back to town. Here!
Vay anasını be, Kazandırayı da doğuşunu gördük.
Talos the Stone Fist?
Taş yumruk Talos mu? Bugün tam da lazım olan şey.
That's just what I need today.
Burnunu bir kez daha kırmak.
Another broken nose.
Burnunu, burnumu pardon.
I'm going to have to take care of that.
Taş, taş yumruk. Avlanıyorsun nasıl ya? Talos gibi ödül avcıları başında ödül olduğu sürece seni avlayacak paralı askerlerdir. Ödüller genelde Tepegöz hariç ödenebilir. Hmm. O paralı askerler menüsünü aç. O'ya basıp da açıyormuşuz. Paralı askerler menüsünü. Kademe dokuz mu? Ah, bunlar paralı askerlermiş. Devam et. İnceliyoruz. Taş yumruk Talos budur. Tamam. Biz de Alexios. İşte bu. Biz paralı askeriz. Güzel. Özelliklerine bakabiliyoruz. Zırh yirmi sekiz diyor. Gerekli seviye beş. Envantere bakalım. Biz kaç level olduk bu arada? Seviyemiz nerede yazıyor? Ee, biz kaç seviyeyiz evlat? Biz kaç seviyeyiz? Şurada mı yazıyor acaba? Bir dakika. Bir dakika. Bir şey aşağı indirdim benim video çekme programının. Zımbırtısını. Şimdi göreceğiz mi? Biz daha bir seviyeyiz. Tamam. Atlarız abi. Video çekme programı zımbırtısını az önce görememiştim onun. Sonradan jeton düştü o sarı şeyi görünce. Tecrübe çubuğunu. Ee, evet. Phobos'u çağırmak için X tuşunu basılı tut diyor. Doğru. Az önce öğrenmiştik bunu aslında. Gel Phobos. Aslanım.
Off we go now.
Yollarda kontrolü bırakmak için kontrolü ona bırakmak için yolları takip etmesi sağlamak için Z tuşuna basılı tut. Bir yolu takip ederken dünya haritasında işaretlediğin yere gitmesi için E mi? Tamam. E iniyor. Z gidiyor.
Ella.
Yol takip et diyor. Görev hedefine gitmesi için E'ye bas. Çok hızlı gidiyor lan aslına bakarsak. Ha, klasik R P G oyun tarzında şey var. Ee, M M O R P G tarzında daha doğrusu. O izleme çubuğu var.
Gidiyoruz abi. Altımıza bindik gidiyoruz. Çekil abla oradan. Ezeceğim yoksa. Yeni mekan keşfedildi Sami. Paralı askeri de mi gitsek be? Oraya gitmek de istiyorum. Ha, oraya gidiyoruz şu an. Okey abi.
Sami, Duris will be at the shop.
Duris dükkanında olacak. Sağlam vurduk. Cesur atımıza bindik. Gidiyoruz evlat. Gidiyoruz. Konuşmak iyi bir şey demek ya. Bunu da öğrenmiş olduk. Atın özelliklerini falan söyledi yani bize. Direkt seçseydim ben tipe göre. Ee, belki istediğim özellikler uymayacaktı. Değil mi? Cesur bir at bu. Şuradan dönemez miydim? Her neyse ben konuşmuyorum. <laughs> At bilir. Navigasyon gibi buluyor yerine. Kılıcı da çektik. Hadi gençler. Savaş hazır. At burada kal evlat. Gel buraya. Lan. Gençler. <laughs> Ee, düşündüğüm kadar basit olmayabilir bir iş. Bu iş. Yani çok iyiymiş eleman. iki üç vurdu öldük. Kapıyı kapatsana. iki üç vurduk. Öldük yani. Tamam. Tamam, daha iyi, daha dikkatli olmamız gerekiyor. Ben düşündüğüm kadar O P bir karaktere sahip değilmişiz. <laughs> Ee, tabii ilk başlarda gösterdi ya bize boss savaşında, oyunun ilk başında öküz gibi savaş versiyonu. Onunla karıştırdım ben. O ultra düzey adamla karıştırdım. Burada başladık değil mi?
I should be careful.
Oo.
High security here.
Gel bakayım at. Neredesin at? Buradasın. Ulan biz de mi kullan-, biz mi kullansak be? Daha iyi gözüküyor be. Çok iyi be. Ya görevden gidelim. O avcıyı ben diğer bölümde avlayacağım. Söz veriyorum bu konuda. Şu an çok az vaktimiz olduğunu öğrendim kardeşimden. Ee, diğer video ama bir saat olacak. Çünkü diğer videoyu ben sabah köründe çekeceğim. Kimse zamanım yetsin diye. Hatta yarın çekeceğim. Yarın bu video Pixelmon videosu gelse bile, uzun süre bu video gelmeyecek olsa bile yani birkaç gün onu çekeriz.
Sami, Duris will be at the shop.
Ve F P S sıkıntısı girdi ya bu, bu şehir içinde.
Come on.
Alexios.
Alexios seni görmek çok güzel bence de. İnelim şuradan. <laughs> Adam böyle, lan ben seninle konuşacağım lan. Aman ha. Öyle bir şey oldu az önce. Hadi yavaştan videoyu bitirmemiz lazım. Bu sinematik bitsin. Bitirelim videoyu biz de. İşte böyle.
Hello, Duris.
Alexios.
Business looks good.
Tell Markos to come down here himself if he wants his money. Huh?
Uh, but I'm here now.
Ama şu an ben varım biraz.
Look, I was a little late paying. Now Markos says I owe him double because of interest. I don't have it to spare.
Haklısın, iki katı çok fazla. Öyleyse borç almasıysın. Birazcık erkekliğimizi kullanalım lan. Öyleyse borç almayacaksın.
You should have thought of that when you borrowed drachmae, Duris.
But my family.
Ama ailem.
It's hot.
Bak hava zaten sıcak.
I'm in a bad mood.
Keyfim de kaçık. Sen de paşa paşa paranı ödeyeceksin.
And you're going to pay.
Bunu ikimiz de biliyoruz.
We both know it.
Ancak soru şu.
The question is, what do I break first?
İlk önce neyi kıracağım?
You or your merchandise?
Kafanı mı yoksa sattığın şeyleri mi?
You tell Markos I paid enough already.
Markos'a borcumu ödediğimi söylersin.
I won't bow to, to, to a mercenary or to someone foolish enough to borrow money from the Cyclops.
From the Cyclops.
Tek özlem mi? Onu parayla mı aldı yani?
That's how you bought this vineyard?
Look, I know you'd be dead without Markos. What with him taking you off the street as a kid. But you know what he's doing is crazy.
Right about that.
Gidiyorum diyelim ya.
Forget the drachmae.
Bir konuşmamız lazım Markos'la.
Marcos and I need a talk.
You're letting me go? Then at least take this sword. Nothing special, but it's better than that rusty one you've got.
Aa!
With the Cyclops involved, I'll need it.
You better set Markos straight or you're both dead.
Çok iyi. Abi çok iyi. Yani bak, iyi kalpli bir Berk olduğum için ben mis gibi kılıç hediye kazandım. Ya. İşte böyle iyi olacaksınız gençler. Hemen böyle yapışmayacaksınız adama. Merhaba gençler. Adamsınız he. Evet. Yavaştan videoyu bitirelim gençler. Sürem çünkü yok artık. Artık süre bitti. Bir zıplayayım böyle. Hoppa yapayım. Gel lan buraya. Ha ha ha. Adam mısın oğlum sen? Adam mısın lan sen? Ha ha ha. Adam mısın lan sen? O da bizi itiyor. E, tamam, etkileşim fena değilmiş. Düşündüğü kadar mal değilmiş bu dolaşan adamlar. Her neyse, atımızı çağıralım ve bitirelim. At gel oğlum.
Phobos, go!
Phobos go. Ve artık videoyu bitirmenin vakti geldi gençler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve aleviniz sönmesin, değil mi?
Hı hı. Bye bye.